YouTube ailem hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Her zaman bana soruyordunuz bu köyden yer var mı, bu köyden yer var mı diye. Balıkesir Gönen Kınalar Mahallesi'ndeyim. Denizkent'e de yaklaşık 2 kilometre mesafede köy içerisinde, köy mücavir alan sınırları içerisinde 333 metrekare bir yer. Buraya resmi olarak evinizi de yapabilirsiniz. Her türlü her şeyi yapabilirsiniz. Köy mücavir alan sınırları içerisinde kalıyor. Karşıda da komple Marmara Denizi ayaklarınızın altında. Burası da yolumuz. Arkamda da zaten evleri de görüyorsunuz. Kınalar Mahallesi'nde bilenleriniz çok iyi bilir. 333 metrekare. Yerimizde hemen yolumuzun burası içerisine tabii ki vatandaşımızdan tırmığını koymuş, pulluğunu koymuş, aysanını koymuş, yem karmasını koymuş, silaj makinesi, romorgunu falan koymuş ama yerimiz burada. İmarlı köy mücavir alan sınırları içerisinde de kalıyor. Fiyatımızı da açıklamalar bölümünde de yazacağım. Her zaman benim müşterilerim bir kalemde bir seferde bir şeyleri anlat derler. Ben de bir seferde bir şeyleri anlattım sanırım. Ulaşım sorununuz yok. Yaz kış şey yapabilirsiniz. Gelim gidem olabilir, gelebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi Denizkent'e çok yakın. Zaten tamamen arsamız deniz manzaralı. Çevrede de yeni yapılar var. Zaten kamerayı da Veli abi az sonra kendisi götürecek. Sizlere yerimizi çekecek, tanıtacak. Yerimiz hemen burada. 333 metre kare köy mücavir alan sınırları içerisinde ev yapılabilir. Her türlü sosyal aktiviteden yararlanabilir. %42,5 kat köy imarı var burada, yani imar var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin verdi. Kanalizasyon altyapı sorununuz yok. Elektrik alabilirsiniz, ev yapabilirsiniz. Köyümüzde bakkalı var, kıraathanesi var. Sağlık ocağı yok, ilkokulu yok. İlkokul taşımalı sistemde gidip geliyor öğrenciler. Sağlık ocağı isterseniz hemen 2 kilometre altında Denizkent'te var. Jandarma karakolu Denizkent'te var. Burada bakkalı var, kıraathanesi var, sosyal aktivitesi var, kooperatif var ama dediğimiz gibi okul ve sağlık ocağı yok. Onlar Denizkent'te var. Hadi Veli abi şöyle sen bir çek gel bakalım güzelce. 333 metrekare unutma.
333 metrekare arsanın içerisindeyim.
Deniz zaten tamamen altımızda gözüküyor.
Nasıl, çektin mi Veli abi?
Evet.
Nasıl yer?
Yer çok güzel abim ya. Manzarası da güzel, denizde.
Bir de şunu söyleyeyim yani, onu var mı bunu var mı dermeyin. Gelip üfleniyorsunuz. Kıytırık yerlere veriyorsunuz 150 bin lira para. Yani buranın fiyatı çok makul. Yazacağım açıklama bölümünde. Bak gel. Bak burada hep dışarıdan gelen yazlıkçılar bak. Adam bak şuraya bak, şu eve bak. Şu evin güzelliğine bak öyle. Bak şuraya bak, adam apartman dikti buraya bak.
Evet.
Bak. Bak hani şunu yapar mıyım bunu yapar bak, istediğinden sonra adamda her şey olabiliyor. Görüyor musun Veli abi? Ha, istendikten sonra her şey oluyor ama benim müşterim iyice iyice soruyor.
Aynen. Yeter ki.
Şu olur mu bu olur mu? Ya öyle masa başında olmuyor bu işler. Doğru mu?
Doğru söyledin.
Ya masa başında açıyorlar bilgisayara YouTube'u. Oradan okuyorlar. Kitaptan okumak da olmuyor. Uygula pratiğe dökeceksiniz, uygulayacaksınız. Uyguladığınızda her şey yapılabiliyor. Burada tüm sosyal aktiviteler var. Resmi olarak her şeyi burada yapabilirsiniz. Öncelikle bunu belirteyim. Başka anlatacak bir şeyimiz var mı? Köyün içerisinde de genel bir görüntü alırız zaten.
Yani.
0532 067 09 39 333 metrekare Balıkesir Gönen Kınalar'da köy içerisinde, köy mücavir alanı içerisinde 2,5 kat %40 imarı olan yerimizin de tanıtımını yapmış bulunmaktayım. Nacizane bu videomu beğendiyseniz, samimiyetime de inanıyorsanız kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
YouTube alemi hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Her zaman bana soruyordunuz bu köyden yer var mı, bu köyden yer var mı diye. Balıkesir Gönen Kınalar Mahallesi'ndeyim. Denizkent'e de yaklaşık 2 kilometre mesafede köy içerisinde. Köy mücavir alan sınırları içerisinde 333 metrekare bir yer. Buraya resmi olarak evinizi de yapabilirsiniz. Her türlü her şey yapabilirsiniz. Köy mücavir alan sınırları içerisinde kalıyor. Karşıda komple Marmara Denizi ayaklarınızın altında. Burası da yolumuz. Arkamda zaten evleri de görüyorsunuz. Kınalar Mahallesi'nde bilenleriniz çok iyi bilir. 333 metrekare. Yerimizde hemen yolumuzun. Burası içerisinde tabii ki vatandaşımızdan tırmanı koymuş, pulunu koymuş, aysanını koymuş, yem karmasını koymuş, silaj makinesi romorgunu falan koymuş ama yerimiz burada. İmarlı köy mücavir alan sınırları içerisinde de kalıyor. Fiyatımızı da açıklamalar bölümünde de yazacağım. Her zaman benim müşterilerim bir kalemde bir seferde bir şeyleri anlat derler. Ben de bir seferde bir şeyleri anlattım sanırım. Ulaşım sorununuz yok. Yaz kış şey yapabilirsiniz. Gelim gidelim olabilir, gelebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi Denizkent'e çok yakın. Zaten tamamen arsamız deniz manzaralı. Çevrede yeni yapılar var. Zaten kamerayı da Veli abi az sonra kendisi götürecek. Sizlere yerimizi çekecek, tanıtacak. Yerimiz hemen burada 333 metre kare köy mücavir alan sınırları içerisinde ev yapılabilir. Her türlü sosyal aktiviteden yararlanabilir. %42,5 kat köy imarı var burada, yani imar var. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin verdi. Kanalizasyon altyapı sorunuz yok. Elektrik alabilirsiniz, ev yapabilirsiniz. Köyümüzde bakkalı var, kıraathanesi var. Sağlık ocağı yok, ilkokulu yok. İlkokul taşımalı sistemde gidip geliyor öğrenciler. Sağlık ocağı isterseniz hemen 2 kilometre altında Denizkent'te var. Jandarma karakolu Denizkent'te var. Burada bakkalı var, kıraathanesi var, sosyal aktivitesi var, kooperatif var ama dediğimiz gibi okul ve sağlık ocağı yok. Onlar Denizkent'te var. Hadi Veli abi şöyle sen bir çek gel bakalım güzelce. 333 metrekare.
333 metrekare arsanın içerisindeyim. Deniz zaten tamamen altımızda gözüküyor.
Ben size çektim mi abi?
Evet.
Nasıl yer?
Yer çok güzel abim ya. Manzarası da güzel, denizli.
Kesinlikle şunu söyleyeyim yani onu var mı bunu var mı demeyin. Gelip üstleniyorsunuz. Bitirip yerlere veriyorsunuz 150 bin lira para. Yani buranın fiyatı çok makul. Yazacağım açıklama bölümünde bak gel. Bak burada hep dışarıdan gelen yazlıkçılar bak. Adam bak şuraya bak, şuraya bak. Şu evin güzelliğine bak öyle. Bak şuraya bak, adam apartman dikti buraya bak. Bak. Bak hani şunu yapar mıyım bunu yapar mıyım? İstediğinde adam her şey olabilir, görüyor musun Veli abi?
Aynen.
İstendikten sonra her şey oluyor ama benim müşterim ince ince soruyor şu olur mu bu olur mu? Ya öyle masa başında olmuyor bu işler. Doğru mu? Ya masa başında açıyorlar bilgisayarı, YouTube'u.
Doğru söylüyorsun.
Oradan okuyorlar. Kitaptan okumak olmuyor. Uygula pratik edeceksiniz. Uygulayacaksınız. Uyguladığınızda her şey yapılabiliyor. Burada tüm sosyal aktiviteler var. Resmi olarak her şeyi burada yapabilirsiniz. Öncelikle bunu belirteyim. Başka anlatacak bir şeyiniz var mı? Köyün içerisinde de genel bir görüntü alırız zaten.
Yani.
0532 067 09 30 9 333 metrekare Balıkesir Gönen Kınalar'da köy içerisinde, köy mücavir alanı içerisinde 2,5 kat %40 imarı olan yerimizin de tanıtımını yapmış bulunmaktayım. Nacizane bu videomu beğendiyseniz, samimiyetime de inanıyorsanız kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşçakalın. Hoşçakalın.